Sayın Cumhurbaşkanım, Tacikistan Cumhuriyeti'nin ülkemize atanan Büyükelçisi, Zatı Devletlerine güven mektubunu takdim edecektir. Müsaadenizle Tacikistan Cumhuriyeti Büyükelçisi Sodiq İmami'yi mahiyetiyle birlikte güven mektubunu sunmak üzere davet ediyorum. Senegal Cumhuriyeti'nin ülkemize atanan Büyükelçisi, Zatı Devletlerine güven mektubunu takdim edecektir. Müsaadenizle Senegal Cumhuriyeti Büyükelçisi Moustapha Sokhna Diop'u mahiyetiyle birlikte güven mektubunu sunmak üzere davet ediyorum. Panama Cumhuriyeti. Sayın Cumhurbaşkanım, Panama Cumhuriyeti'nin ülkemize atanan Büyükelçisi, Zatı Devletlerine güven mektubunu takdim edecektir. Müsaadenizle Panama Cumhuriyeti Büyükelçisi Karina Arias Fonseca'yı mahiyetiyle birlikte güven mektubunu sunmak üzere davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Malta Cumhuriyeti'nin ülkemize atanan Büyükelçisi, Zatı Devletlerine güven mektubunu takdim edecektir. Müsaadenizle Malta Cumhuriyeti Büyükelçisi Marisa Farrugia'yı mahiyetiyle birlikte güven mektubunu sunmak üzere davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Çin Halk Cumhuriyeti'nin ülkemize atanan Büyükelçisi Zatı Devletlerine güven mektubunu takdim edecektir. Müsaadenizle Çin Halk Cumhuriyeti Büyükelçisi Jiang Xuebin'i mahiyetiyle birlikte güven mektubunu sunmak üzere davet ediyorum.